Bu akşam yemek istediğin özel bir şey var mı? Ne istersen ayarlarız.
Köfte çok iyi olur. Patates püresi ve bamya. Belki de karının yaptığı o güzel mısır ekmeğinden. Eğer mahsuru yoksa.
Tamam. Peki ya bir rahip, bir dua ettirecek biri?
Rahip istemiyorum. İstersen sen dua et.
Ben? Yani eğer istersen edebilirim tabii. John. Şimdi senden çok özel bir şey isteyeceğim.
Ne söyleyeceğini biliyorum. Söylemene gerek yok.
Hayır, hayır var. Mutlaka söylemeliyim. John, ne yapmamı istediğini söyle bana. Seni çıkarmamı ister misin? Kaçmana izin vermemi? Ne kadar uzağa gideceğini görmek için.
Neden böyle bir aptallık yapasın?
O gün, kıyamet gününde Tanrı'nın önünde dururken bana neden onun gerçek mucizelerinden birini öldürdüğümü sorarsa ona, ona ne söyleyeceğim? Bunun görevim olduğunu mu? Görevim olduğunu mu söyleyeceğim? Ne söyleyeceğim?
Tanrımıza de ki ona iyilik yaptım. Acı çektiğini ve endişe ettiğini biliyorum. Bunu hissediyorum. Ancak bunları bırakmalısın. Artık sona ermesini istiyorum. Gerçekten. Çok yoruldum patron. Yollarda yağmurdaki bir serçe kadar yalnız olmaktan, hiç arkadaşım olmamasından yoruldum. Nereye gideceğimizi, nereden geldiğimizi söyleyecek biri. İnsanların birbirine kötü davranmasından bıktım artık. Her gün dünyada hissettiğim ve duyduğum acılardan bıktım artık. Çok fazla var. Sanki her an içime, kafama cam parçaları batıyor.
Anlıyor musun patron?
Evet, evet John, sanırım anlıyorum.
Senin için yapabileceğimiz bir şeyler olmalı John. İstediğin herhangi bir şey olmalı.